Abi merhabalar.
Merhabalar.
Dün bir girizgahını yapmıştık. Türkiye'nin en büyük gıda denetim operasyonlarından birinin çok da konuşulmayan detaylarını bugün sizden dinleyeceğiz. İlk olarak bu konuyla başlayacağım ama onun dışında gündemden notlarım olacak. Tabii ki vaktimiz kalırsa ileteceğim. İlk olarak halinizi sorarak başlayayım. Umarım iyisinizdir.
İyiyim, çok iyiyim. Ee, çalışıyoruz, koşturuyoruz. Yoğun ve koşturmacalı sürecimiz devam ediyor. Ya biz bir yandan Gıda Dedektifi'nin işte bu YouTube yayınları ve diğer çalışmalarını sürdürürken diğer yandan heyecanla artık gün sayıyoruz. Türkiye'de gıda ürünlerine bakışı tamamen değiştirecek yepyeni bir mobil uygulamayı e, yayınlamaya hazırlanıyoruz. İlk olarak da e, bunu inşallah YouTube'daki siz değerli dostlarımıza duyurup heyecanımızı sizinle paylaşmak istiyoruz. Şimdi konulara geçmeden önce bizi destekleyen, yorum yaparak, abone olarak, katıl üyesi olarak katkı sağlayan herkese en baştan teşekkür etmek istiyorum. E, notlara geçelim. Sanırım bugün yoğun bir şekilde dünkü bu İzmir'deki gıda operasyonundan bahsedeceğiz. Eğer vakit kalırsa diğer notlara da bakarız. Hadi uzatmadan başlayalım.
Tabii abi, hemen başlıyorum. Aslında notlarımın en başında dediğiniz gibi İzmir'deki gıda operasyonu var. Dünkü programda İzmir'de bakanlığın gerçekleştirdiği gıda denetimleriyle ilgili konuşmuştuk. Bugün de sizlerden konunun detaylarını almak üzere sabırsızlanıyoruz.
Evet, şimdi bu çok da konuşulmayan ama üzerinden de neredeyse on on beş gün kadar geçmiş olayı iki farklı yönüyle irdelemeye çalışacağız. Yani madalyonun iki yüzü var ve biz iki taraftan da bakacağız. Bir, bakanlığın yaptığı açıklamalar. İkincisi de bu süreçte bize gelen, gıda direktifine gelen bilgi ve belgeler. Bunlardan bahsedeceğiz. Sonrasında bakanlığa bir takım sorular sormak istiyorum. Bir takım sorular yönelteceğim. İlk olarak bakanlık neler açıkladı? İstersen önce bir ona bakalım. Sonrasında da olayın diğer tarafında bize ne gibi belgeler ve bilgiler geldi? Bunlara bakalım. Şimdi elimizde iki farklı duyuru var. Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün ilk duyurusunda CİMER üstünden gelen ihbar ve şikayetler üzerine on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde İzmir Kemalpaşa'da faaliyet gösteren bir işletmenin soğuk hava deposunda denetim yapıldığı belirtildi. Bakın tarihler de önemli. on sekiz Ağustos'ta yapılan bir denetimden bahsetti Bakanlığın Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü. Yapılan denetimde bakanlık personelleri tarafından ileriye dönük dondurulma tarihi verilmiş ürünler olduğu tespit edildiği açıklandı. Yani biz hani arada sırada paylaşıyoruz ya, gelecekten gelen süt, gelecekten gelen peynir falan diye esprili bir şekilde yaklaşıyoruz. Bugünün sonrası, bir ay sonrası, bir hafta, belki de daha uzun süreler sonrasına Atılmış tarihlerden bahsediyoruz aslında. Fakat temelde bu tabii ki mevzuata aykırı bir durum. Şimdi bakanlığın bu denetiminde bu üretim ve dondurulma tarihlerindeki uyumsuzluklardan dolayı tonlarca ürüne el konulduğunu görüyoruz. Bakanlık ayrıca açıklamasında ürünlerin dondurulma tarihleriyle depoya sevkiyat tarihlerinin uyuşmadığını, ürün stok raporları ve sevk irsaliyeleri üstünden de inceleme yaparak bu tespitte bulunduklarını ve bunları teyit ettiklerini açıkladı. Ardından da bu denetim sonucunda iki yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan yedi kilo, yani neredeyse iki yüz yetmiş iki ton tavuk ürününün aykırı bulunarak muhafaza altına alındığını ve firma hakkında yasal işlem başlatıldığını duyurdu. İki tane de denetim sırasında fotoğraf ve örnek teşkil etmesi adına da bir ürün etiketi örneği paylaşmışlar. Ee, bakın burada da sekiz nokta altı kiloluk bir ürünün dondurulma tarihi olarak on beş Eylül iki bin yirmi beş tarihi, yani, e, bu ayın on beşi ki bu denetim yapıldığında Ağustos'un ortalarındaydık. İşte gelecekten gelen diye dalga geçtiğimiz, ironi yaptığımız şey bu. Bir ay sonranın tarihini verip o ürünleri ona göre mevzuata aykırı bir şekilde üretmeleri. Fakat biz bunları yayınlayınca baskı hatası diyen firmalar acaba bu iki yüz yetmiş iki ton tavuk ürünündeki skandal için bakanlığa nasıl bir açıklama yaptılar merak ediyorum. Şimdi muhtemelen hukuki bir süreç yaşanacak veya yaşanıyor. Firma buna itiraz ediyor. Ürünlerini geri almak istiyor. Bu arada e, dikkat çeken bir diğer noktayı da vurgulayalım. İmha edilmemiş ürünler muhafaza altına alınmış. Bu da bakanlığın iki yüz yetmiş iki ton tavuk ürününü soğuk hava depolarında tuttuğunu gösteriyor. Ee, burada araştırdım. Yani hangi şartlarda bu ürünler tutulur? Bir de şimdi devletin, kurumun üstüne böyle bir yük mü yükleniyor diye. Hayır. O firmanın oradaki uygun depolarında, ürünlerin olduğu yerlerde bu ürünler, bu muhafaza altına alındığı tespit edilen iki yüz yetmiş iki ton ürün aynı şartlarda tutulmaya devam ediyor ve o depoların mühürlendiği bilgisi veriliyor. Tabii ki bunların tamamı bakanlığın yetkisi ve kontrolü ve denetimi altındaki alanlara giriyor. Dolayısıyla burada e, kamuya ayrı bir yük getirmediğini, bu ürünlerin de bu soğuk hava depolarında tutulduğunu söyleyelim. Ama bununla bitmiyor.
Abi bu yayından bir gün sonra sanırım bir duyuru daha yapıldı ve orada da yine İzmir'de ama bu sefer bir süt tesisinde benzer aykırılıklar tespit edildiği açıklandı.
Evet, şimdi on sekiz Ağustos'ta yapılan bir denetimden bahsetmiştik ve bunun duyurusu on dokuz Ağustos'ta saat on beş dolaylarında yapılmıştı. Ardından da bir gün sonra yirmi Ağustos sabahı saat dokuz buçuk dolaylarında bakanlık ikinci bir duyuru yayınladı. Bu sefer de bir video paylaşıldı ve yine İzmir'de yer alan birkaç işletmeden bahsedildi. Bu işletmelere bağlı soğuk hava depolarında yapılan denetimlerden bahsedildi. Fakat burada ayrıca bir tarih verildi. on iki on dokuz Ağustos tarihleri arasında bir haftaya yayılmış büyük bir denetimden E, işte bizim gıda operasyonu dediğimiz süreçten bahsedildi. Burada da az önceki duruma benzer şekilde ileriye dönük üretim tarihi basılmış, son tüketim tarihleri geçmiş, etiket bilgileri eksik ve ambalaj bütünlüğü bozulmuş ürünlerin tespit edildiği duyuruldu. Fakat sıkı durun, <laughs> yani yapılan duyuru kapsamında açıklanan tonaj acayip. bir buçuk milyon kilo, yani bin beş yüz tondan fazla süt ve süt ürününün yine tedbir amaçlı bu aykırılıklar sebebiyle muhafaza altına alındığı ve işletmelerle ilgili yasal işlem başlatıldığı açıklandı. Ya çok acayip bir şeyden bahsediyoruz. Neredeyse dokuz yüz tondan fazla U H T sütün ileri tarih verilerek üretildiğini, ayrıca altı yüz yedi yüz ton süt ürünü içinde benzer şekilde ileri tarih uygulaması yapıldığını görüyoruz. Bakanlık bu duyurularda bu tespit edilen ürünleri de tek tek sıraladı. Bahsedelim biz de. Söylediğim gibi U H T sütler var, pastörize tereyağı var, U H T süt ve benzeri ürünler dediği artık kaymak falan herhalde, bilmiyorum. Süzme peynir, eritme peynir, süt tozu, tereyağı ve labne peynirler var. Hepsi var. Bakın bunları tek tek bakanlık sıralıyor. Bilgiler var, duyurular var, tonlarca ürün var, rezalet deseniz var, İzmir bilgisini görüyoruz. Ama ne yok? Tüketiciyi asıl ilgilendiren kısım yok. Ya şimdi biz de işte kaç dakikadır konuşuyoruz değil mi? Ne anlatıyoruz biz? Bir gıda skandalından bahsediyoruz. Tarihi geçmiş, ileriye dönük tarih verilmiş, geçmişte olan bizim yıllardır yayınladığımız rezaletler bayağı tonajlı bir şekilde tekrar etmiş ve bu bilgileri bize bakanlık sağ olsun X hesaplarından, sosyal medyadan duyuruyor. Bu yayını izleyenlerin buna şaşırdığını düşünmüyorum. Bilmiyorum şaşıran var mı aranızda? Şaşıran varsa lütfen neye şaşırdığını yazsın. Fakat bakanlık asıl şaşıracağımız şeyi, asıl bilmemiz gereken şeyi, asıl duyurması gereken şeyi ve asıl uyarılması gereken konuyu es geçiyor. Yani hep söylüyoruz ya, firmaları koruyan, kollayan kanunlardan dolayı es geçmek zorunda kalıyor. Neyi es geçiyor? Ne eksik sizce değerli izleyenler?
Firma ve marka bilgisi yok.
Evet. Firma bilgisi eksik. Marka bilgisi eksik. Ya işte bakanlık denetimi yapmış. Tonlarca ürün ele geçirmiş. Bunları muhafazaya almış. Gitmiş yasal işlem başlatmış. Savcılık soruşturması, idari işlemler, tarihi geçmiş, ileriye dönük tarihler atılmış. Tüketici aptal yerine koymuş, bakanlık aptal yerine konmuş. Firma belli ki bunu ilk defa yapmamış. Muhtemelen geçmişte belki de defalarca yapmış ki bizim yayınladığımız örnekler var birçok markayla ilgili. Hal böyleyken ben de şu an burada dakikalardır hikaye anlatıyor gibi oluyorum. Çünkü bakanlık yaptığı işleri, denetimleri anlatıyor. Biz de bunları buraya taşıyoruz. Çok güzel ama kim yaptı abi bunu? Kim yaptı bu ahlaksızlıkları? Kim yaptı bu sahtekarlıkları? Kim bu milletin sağlığıyla oynamaya yeltendi? Bakın bu bilgi açıklanmadıkça, bu firmalar, markalar her neyse bakanlık yoluyla duyurulmadıkça tüketici acaba bu bilgileri alıp ne yapmalı?
Yani merak ediyorum. Şimdi biz bu duyuruları öğrendik. Bu yapılan sahtekarlıkları öğrendik. Nasıl bir reaksiyon vermemizi bekliyor bakanlık? Şimdi artık markete gittiğimizde hmm, labne peynir bakayım İzmir mi almayayım mı demeliyiz. Bir markaya gördüğümüzde bir markanın pastörize tereyağını ya da U H T sütüne gittiğimizde orada gördüğümüz tarihten mi şüphelenmeliyiz? Yani aslında bakanlığın, devletimizin, devlet kurumlarının güvence altına alması gereken bilgilerden şüphe mi duymalıyız? Tam olarak ne yapmalıyız? Yoksa devlet bir markayı, bir firmayı, bakın bu firma sahtekarlık yaptı, bakın bu firma ahlaksızlık yaptı, bakın bu firma sizi kandırmaya çalıştı diyerek bize haber mi vermeli? Hatta normal ülkelerde ne olmalı? Markalar bu ürünleri toplatmalı. Markalar çıkıp özür dilemeli. Düşünsenize ya, bizim şu anda bırakıldığımız durum, karşı karşıya kaldığımız durum gerçekten sıradan bir tüketicinin, normal bir vatandaşın kendi kendine çözemeyeceği bir durum. İmha bile edilmiyor bu ürünler. Çünkü firma belli ki bu sürecin peşini bırakmayacak. Zaten kanunlar firmalardan yana. Bakın ben imha edilsin falan da demiyorum. Yazık, günah zaten. Yani tonlarca süt ürünü, tonlarca tavuk ürününden bahsediyoruz. Sağlığa zararlı bir madde içeriyorsa tabii ki. Fakat şimdi derdim şu, bu firmalar açıklanmıyor. Net olarak bunu söyleyelim. Bu kadar sahtekarlıklar, ahlaksızlıklar, bir de işte bakanlığın sitelerinden bu duyurular yapılıyor. Fakat belli ki mevzuatta bir boşluk var. İfşa listelerinde domuz ürünü kullanan, domuz eti kullandı diye, at eti, eşek eti kullandı denen firmalar aynı anda hem yasal işlem başlatılırken hem idari işlem başlatılırken aynı anda da duyuruluyor insanlara bu markalar. Fakat burada bu bakanlığın yaptığı denetimler duyurulmuyor. Bakın bu firmaların duyurulması lazım. Bu firmaların çıkıp biz böyle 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 yaptık, bundan dolayı özür diliyoruz ve ürünlerimizi geri çağırıyoruz demesi lazım. Yani burada mesela Köfteci Yusuf'un suçu neydi o zaman? Acaba bunlar daha mı hafifti? Yani onlar da tüketiciyi kandırmaya çalışıyorlardı. Bunlar da kandırmaya çalışıyorlar. Son tüketim tarihi geçmiş sütlerden bahsediyoruz. Belli ki bu etiketler değiştirilmiş. İleriye dönük verilen tarihlerden bahsediyoruz. Hiçbir şeyin garantisi olmayan bir noktadan bahsediyoruz. Sahtecilikten bahsediyoruz. Suçtan bahsediyoruz ya. Yok, o suç, bu daha az suç. Bu o firma açıklanıyor. O firmanın ticari olarak zarar görmesi sağlanıyor. Ama burada şu anda bu firmalar açıklanmıyor. Gerçekten anlamıyorum ve merak ediyorum. Bu yayınları tam olarak tüketici nezdindeki yansımalarından beklentisini de çok merak ediyorum bakanlığın. Ee, ve evet, tebrik ediyorum. Bakanlık personelleri büyük bir operasyona imza atmışlar. Eğer bu tespitler doğruysa bence Türkiye'nin en büyük firmalarından birinin İzmir'deki tesislerinde çok büyük bir gıda skandalı ortaya çıkmış gibi duruyor. Fakat bu neden açıkça beyan edilmiyor? İşte buralarda biz neden bunları şimdi açıkça konuşamıyoruz? E, buralarda takılıyoruz. Bakanlığın bu hukuki süreçler falan bittiğinde, eğer biterse bu tespitlerini açıklayacağını düşünüyorum. Hukuken de haklı bulunurlarsa tabii ki bu firmayı açıklayacağını düşünüyorum. Tabii biz bu arada birçok kişi İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde bu denli büyük dondurulmuş tavuk üretim tesisi olan Hangi firmalar vardır diye bakarak zaten çeşitli tahminlerde bulunabilirler. İzmir'de işte labnesiyle, tereyağıyla, süzme peyniriyle üretim yapan zaten kaç firma vardır e, baktıklarında görebilirler. Fakat hukuken bize burada yorum yapma şansı bırakmıyorlar. E, ama ben bakanlığa buradan tekrar çağrı yapıyorum. Türkiye artık bir eşik atlamalı ve yapılan bu denetimler markalarla birlikte açıklanmalı. Bu sahtekarlığı yapanlar ve mutlaka bu ahlaksızlığı yapanlar e, gerekçeleriyle birlikte duyurulmalı. Mesela Türkiye'de en son geri çağırma ne zaman oldu? Hatırlıyor musunuz? Türkiye'de en son ne zaman bir ürün toplatıldı? Hatırlıyor musunuz? Türkiye'de ne zaman bakanlık tarafından yapılan bu ifşalardan sonra, bu duyurulardan sonra bir firma çıkıp benim ürünüm ayıplı, geri çağırıyorum, tüketicilerden özür diliyorum dedi. Hatırlıyor musunuz? Yok. Yok. Yapılmıyor. Firmalara dokunulamıyor değerli izleyenler. Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, İsviçre'de vesaire, Avrupa'da, Amerika'da neredeyse bizim ülkemizdeki birçok firmayı da cebinden çıkaracak bir dolu global firma tüketici karşısında özürler diliyor, toplatma kararları veriliyor, toplatma prosedürleri uygulanıyor. Ya bırakın kendi ülkelerini, global olarak rezil oluyorlar adamlar dünyaya. Zarar da görüyorlar. Ama kimse bana dokunamazsın diyemiyor. Devletler dokunur değerli izleyenler. Devletler dokunur. Halk için dokunur. Tüketicinin sağlığı için dokunur. Ama affedersiniz, bizde kendini bir şeyler sanan bisküvitçiler, sütçüler, tereyağcılar, bu firmalar kendilerini o kadar büyük görüyorlar ki. İşte üç yıl hapis sistemiyle yargılanabiliyorsunuz bir firmaya bir şey dediğinizde. Kapı gibi ticaret kanununu almışlar arkalarına ve anayasal hakkımız olmasına rağmen firmalarla ilgili bir şey diyemiyoruz. Bize oradan parmak sallayan bir kanun maddesi var. Bu kanunlar orada durdukça da bu firmalar kendilerini çok güçlü olarak addediyorlar. E bunda da hukuken haklı çıkıyorlar çoğu zaman. Firmaların bu saltanatlarını da ne iyi çalışan bir bakan, ne dürüstçe denetim yapan bu cesur gıda ve ziraat mühendisleri de maalesef yıkamıyor. E bizim gibi cesur, açık sözlü, dürüst bir şekilde yayın yapan e, yayıncıların da peşini bırakmıyorlar. Fakat yılmayacağız. Eminim Bakan Bey de yılmayacak. Eminim bu denetimi yapan gıda mühendisleri de hakkıyla, şerefleriyle bu işleri yapmaya devam edecekler. Ve biz eninde sonunda bu çarpık düzeni bir şekilde yıkacağız. Avrupa'yı, Amerika'yı görüyoruz. Örnekler veriyoruz. Bunları insanların öğrenmesine vesile olarak katkı sağlamaya çalışıyoruz bu sürece. Ve inanıyorum ki mutlaka tüketicinin, mutlaka halkın, milletin faydasına olan süreç kazanacak. Üç kuruşluk firmalarını daha çok kar yaptırsınlar diye milletin kanına giren, sağlığını tehdit eden, sağlığıyla dalga geçen firmalar kazanamayacaklar. Şimdi burada keselim. Daha fazla detaya giremiyoruz çünkü. Konunun başında madalyonun bir yüzü var demiştik. Şimdi kısaca diğer yüzüne de bir geçelim. Bize gelen bilgiler var. Onlardan bir bahsedelim.
E, ondan sonra galiba yavaş yavaş toparlayacağız.
Şimdi abi bütün bu süreçlerden bağımsız olarak bize geçen hafta gelen bazı fotoğraflar ve ihbarlar olmuştu. Bu ihbarlar ve fotoğraflar da İzmir'de bir süt üreticisinin ileriye dönük tarih koyarak ürünler ürettiğini bizlere ifşa etmişti.
Evet, şimdi tüm bu süreçlerden bağımsız bir şekilde ne tesadüftür ki geçen hafta bize gelen bazı fotoğraflar ve bilgiler oldu. Ve kanıtlarıyla, görüntüleriyle bu gelen mesajları sizlere paylaşacağız. Bu süreçte az önce bahsettiğimiz denetimler arasında bir bağlantı olup olmadığını ben değil, bakanlık veya isterse firmalar açıklayabilirler. Bize gelen bu bilgiler ve duyurular İzmir'de faaliyet gösteren iki büyük firmanın tavuk ve süt skandallarıyla karşı karşıya olduğunu gösteriyor. İzmir Kemalpaşa bölgesinde Lezita firmasının bu denli büyük fabrikaları ve üretim tesisleri ve depolama tesisleri var. Ee, ve yine İzmir'de labnesiyle, tereyağıyla üretim yapabilecek Pınar markasının üretim tesisleri ve depolama tesisleri var. Şimdi size ağırlıklı olarak aktaracağım belge ve bilgilerse daha çok tavuk firmasıyla ilgili değil, süt ürünleriyle ilgili, o operasyonla ilgili olabilir diye düşünüyorum. Söylediğim gibi bu iki firmada İzmir'de yapılan operasyonu yapan da zaten İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve ben bu duyumları, bu teyitli bilgileri, bize gelen bu belgeleri sizlere gönül rahatlığıyla aktarıyorum. Hiçbir firmayla hiçbir şekilde iletişime geçmediğimizi, on beş gündür de bakanlıktan daha detaylı bilgiler almak için çırpındığımızı söylemek istiyorum. Şimdi de ilk olarak bize yedi Ağustos'ta gelen bir Instagram mesajından bahsedeceğim. Bu mesaj bize geldi ve biz yedi Ağustos'ta bir Instagram storiesi yayınladık. Bu yayında Türkiye'nin en büyük süt üreticilerinden biri olan Pınar markalı bir litrelik U E T sütlerin on üç Ağustos tarihli olarak basılıp tüketiciye satışa sunulduğuna dair görüntüleri ortaya koyduk. Bu görüntüler bize yedi Ağustos sabahı gönderilmişti. Dolayısıyla biz bunları Instagram'da takipçilerimize yayınlarken bu sütlerin üretilmesine daha yedi gün vardı. Yani gelecekten gelen süt dediğimiz, az önce de mevzuata aykırı dediğimiz süreç ta bu zamanlardan başlamış gibi duruyor. Dolayısıyla burada ileriye dönük bir tarihleme olduğunu görüyoruz ve gördüğünüz gibi de bu ürünlerin de etiketlerinden İzmir'de üretildiği anlaşılıyor. Bu bir tesadüf müdür? Yoksa yapılan bu az önce bahsettiğimiz denetimle bir bağlantısı var mıdır? Bununla ilgili dediğim gibi net bir şey söyleyemiyorum. Bu mesajın bize gelme tarihi ve sonrasıyla bakıldığında da e, denetimin başlatıldığı tarihle yapılan ihbar anlamında da ayrı bir e, benzerlik, bir tesadüf var diyelim. Bu arada ben şahsen tesadüflere inanmam ama bu durumu bu şekilde ifade etmem gerektiğini vurgulayayım. En azından hukuken şu anda bu yayını yaparken tesadüfe bakın demek durumundayım. Şimdi bu söylediklerimiz sadece bununla da sınırlı değil. Ben hep söylüyorum, biz milyonların takip ettiği bir hesabız. Sıradan bir sosyal medya hesabı değiliz. Bilinçli tüketim noktasında çok hassas olan, Araştıran, sorgulayan, yüz binlerce kişinin takip ettiği bir hesabız. Bu noktada haberleri etik, dürüstlük ve ahlak ilkesi çerçevesinde yapıyoruz. Şimdi bu istihbarat ağımızla, yani sizlerle birlikte kurduğumuz bu güven ağıyla birlikte tabii ki hukuk nezdinde, yasalar nezdinde e, teyit etmediğimiz hiçbir şeyi de yayınlamayacak şekilde bu yayınları yapıyoruz. Bu anekdotu da ayrıca vurgulayayım. Şimdi diğer mesaja geçiyoruz. on beş Ağustos'ta gelen bir mesaj daha var. Bir takipçimizden gelen bir mesaj. Bakın Cuma günü dokuz kırk üçte gelmiş. Diyor ki dün akşam Pınar Süt İzmir depolarında baskın yapıldı. Yani ne zaman? on dört Ağustos'ta baskın yapıldığını söylüyor. Binlerce ton süt ve tereyağının son kullanma ve tüketim tarihleriyle oynandığı öğrenildi. Araştırın derim diyerek takipçimiz bizi uyarıyor ve ekliyor. yirmi beş Ağustos tarihli sütler bulunmuş. Üretim ve son tüketim tarihi silinen sütler ve tereyağları bulunmuş ve ciddi anlamda ceza kesilmiş diyerek bize aslında bakanlığın Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün yayınından önce böyle bir mesajı iletmiş oluyor. Bu mesajdan birkaç gün sonra da az önce verdiğimiz denetim duyuruları e, çok benzeşen şekilde bakanlık tarafından duyurulmuş oluyor. Bakın tekrar söylüyorum. Yasalar ve hukuk sınırlarında kalarak bir şeyler anlatmaya ve bunu yaparken de kimseye haksızlık yapmamaya çalışıyorum. Fakat net olarak söylememiz lazım ki hiç kimsenin tüketiciyi aptal yerine koymaması gerekiyor. Pınar Süt firmasının derhal çıkıp bir açıklama yapması gerekiyor. Bu süreçte yaşanan bu skandalla ilgileri, bağlantıları varsa bunları dökmeleri ve özür dilemeleri gerekiyor. Ha yoksa az önce belgeleriyle ortaya koyduğumuz tarihi ileriye dönük verilmiş süt ürünleriyle alakalı da bir açıklama yapmaları gerekiyor. Yalanlayamıyorlarsa da o zaman bunları bir şekilde izah etmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bakanlığın da aynı şekilde bu süreçle ilgili hangi firmaya ceza kestiğine duyurmasını bekliyorum. Eğer ortada bir hukuki süreç varsa ki firma hakkında yasal işlem başlatıldığı bilgisi olduğuna göre böyle bir süreç var. Eninde sonunda bunların halka zaten duyurulması gerektiğini de altına ayrıca çizip vurgulamak gerekiyor. Fakat bunlar tabii ki süreç geçtikçe unutulup giden konular. Biz ne yapıp edip bunları gündemde tutmaya, Gıda Panorama yayınlarında ve diğer yazılı yayınlarımızda da bunları hatırlatmaya çalışacağız. Dolayısıyla son bir çağrı: Pınar Süt firması, Lezita firması, İzmir'de Kemalpaşa'da faaliyet gösteren, bu olaya karışıp karışmadığı bilinmeyen hangi firmalar varsa bunların çıkıp bir açıklama yapması, tüketicilerden özür dilemesi veya hayır böyle bir şey yok, bizim firmamız tertemizdir, hiç böyle bir denetim geçirmedik, böyle bir ceza almadık, böyle bir yasal sürece girmedik diyerek de her şeyi anlatması gerekiyor. Bir firmada büyüklük göstersin ya. Ya herkes her şeyi tüketiciden gizliyor. Kimsenin foyası meydana çıksın istemiyor. Herkes yoluna bakıyor. Kimse benim yoğurdum ekşi demiyor. Tüketim tarihlerinin silindiği, ileriye dönük tarihler atıldığı, üretim yapıldığına dair iddialar var. Dahası bakanlığın tespiti varken kimse çıkıp veli nimeti olan tüketicileri, vatandaşları aydınlatıp bir dürüst bir davranış sergilemiyor.
Biz daha fazlasını söyleyemiyoruz. Sadece bunlarla alakalı çağrı yapabiliyoruz. Elimizdeki belgelerle, tarihi belli mesajlarla, fotoğraflarla konuşmaya çalıştım. Bakanlığa da, diğer firmalara da çağrıyı tekrar yaptım. Çıkın, tüketiciyi bilgilendirin diyerek kamuoyu takdiri olarak üzerimize düşen görevi de yaptığımızı düşünüyorum. Diyelim ve istersen çok çok uzadı, toparlayalım. Bundan sonraki süreçte herhangi bir bilgi belge gelirse de onları da paylaşacağımızı duyuralım.
Abi şaşkınlıkla izlediğim bir program oldu. Açıkçası bu kadarını beklemiyordum. Ee, ama isterseniz zaten yeterince uzadı dediğiniz gibi bu şekilde programı noktalayalım. Kalan notlarım ve bu yayının muhtemel yankılarıyla bir sonraki Gıda Panorama yayınında görüşmek üzere. Son sözleri sizlere bırakıyorum.
Evet, diyeceğimizi dedik sonuç olarak artık gerçeklerin zaten eninde sonunda ortaya çıkma gibi bir huyu olduğu için ve bugünkü yayını bizi izleyen, takip eden, beğeni ve yorum yaparak şu ana kadar destek olan herkese teşekkür ederek kapatalım. Bir sonraki Gıda Panorama yayınında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin. Hoşça kalın.